Evet. Tabii beni bulabilirsen. Aa, çok Menoski. Aa, evet ben de aynı şeyi söylemiştim. Çok saçma olduğunu söylemiştim.
Kendini çoğaltma sihri mi? Bu asa hayal ettiğimden çok daha güçlüymüş.
Ninja yıldızını film yıldızına doğru fırlattığında Tanrım.
Şiir gibiydi.
İşte buradasın.
Efendim? Ben şanslı kız. Senin için ne yapabilirim tatlım? <laughs> Hey Hexlord, kağıt fırlatowski. Aklımdaki çıkış bu değildi.
Yeter artık. Ver o asayı bana. Seni kurbağaya dönüştürürüm çocuk.
Kalsın, teşekkür ederim.
Şanslı yat. <laughs> Şanslı yat dedim. Gördün mü ne yaptığımı?
Sen benim yaptığımı gördün mü? Bir daha göstereyim mi?
Al sana Hexlord. Dediğim gibi işler senin boyunu aştı. Anladın mı? Yine laf oyunu yaptım. Çünkü...
Şansın tükenmiş gibi görünüyor. <laughs> Bu laf oyunu nasıldı peki?
Ben olsam F eksi verirdim çünkü kötüsün.
Seni uyarıyorum Hexlord. Geri çekil yoksa senden...
Yoksa benden merhamet mi dilersin? <laughs> Bu gerçek asa değil ki. <laughs> Oh, bu mükemmel. Bu <laughs> iyi gösteriydi kızım. İyi gösteriydi. Başından beri blöf yapıyordun. Bu şekilde çizgiyi aşmana cezalandırmam gerekiyor, anlarsın ya.
Blöf mü? Aa, elbette yapmıyordum. Seni dışarı çekmek istedim. Böylece bunu yapacaktım. Zombi Mahşerovski.
Ha. Bu kostüme olan bağlılığım beni cezbetti ama sanırım artık sabrım tükeniyor.
Ne? Şakaydı. <laughs> Dostum, kendi yüz ifadeni görmen lazımdı.
Yaşayan ölüler aramızda mı dolaşıyorlar? Bunu Merlin'in kendisi bile...
Merhaba.
Hayır.
Bırak da makine biraz soğusun. Bu da laf oyunu sayılır mı? Aa, ben yaptım oldu. Oh, Gwen, sormadan edemiyorum da bu zombileri nasıl çağırdım buraya?
Çağırmadım. Sadece zaman planlaması yaptım. Biraz da şans tabii.
Kötü efendiyi yakalamakta iyi iş çıkarttın uzay askeri. Bu zaferin kötü güçlere inen muazzam bir darbe oldu. Hatıra albümü için bir fotoğraf alabilir miyim?
Hayranlarım için her şeyi yaparım. Gülümse Hexlord.
Bunu hücreye kapatın. Kostüm yarışmasına oy vermeyi unutmayın.
İyilik için savaşmayı bırakma asker. Uzaylı nüfusunun gururusun.
Ha! Hortlaklar sürüsü. Etrafımızı sarmış. Çıkarın beni buradan. Sonum böyle olmamalı.
Dostum, sakin ol. Bu sadece kostümlü oyun.
Bu olay kostümlü oyun yarışmasında ödül bile alır. Hem onun için de iyi olur. Hediye kartı da geliyor.
Bütün bu süre boyunca sendeki asa sahte olandı. Peki gerçeği ne oldu?
Ha, belki Oliver denen çocuk bilir.
Yıldırım!
Aa evet, işte bu.
Harika!
Harika!
Bence her şey yoluna girer.
İşte buradasınız. Bütün aksiyonu kaçırdınız. Baksanıza, yalnızca 100 papele mal oldu bana. Çocuklar çok şanslı değil miyiz?
Aynen öyleyiz.
Bak, galiba canı yanıyor.
Oo, inanamıyorum. Dibe batıyor.
İşte gitti. Başardım ben.
Evet. Huhu! İşte bu. Harikayım. Beni yenemezsiniz çünkü muhteşemim.
Hemen kutlamaya başlama.
O neden? Sonuçta her gün bir canavar yok etmiyorum büyük baba.
Daha yok olmadı. Çoğalıyor ben.
Ha?
Uyanınca yaptığı diğer şey bu olmalı. Çoğalıyor.
Yemek, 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 yemek.
Ne yapacağım?
Çok iyi tanıdığın bir şey kullan. Mesela ateş topu.
Tamam, evet.
Ateş topu.
Umarım klasikleri seviyorsunuzdur çünkü size herkesin bildiği bir silah gösteriyorum. Ateş topu. Ve bir tane daha. Ve bu da ateş topu. Tamam, klasikler daha bitmedi. İşte böylece bu tehlike... Gwen, sayıları çok fazla, klasikler de bitti. Wow!
Ben hayır.
Saldır!
Ateş sönüyor. Aa, bunu düşünmem gerekirdi.
Çabuk! Beni çekin! Kancayı atın!
Geri dönemiyoruz. Her yeri sardılar.
Ben sezini kullan.
Ama sorun ondan çıktı zaten.
Ha, hayır çıkmadı. Kendinden şüphe ettirdiğim için oldu. Senin ben sezin son derece... Ben sezili. Aa, ne diyorum ben? Ha!
Aa! Aa!
Biri su altında oyun mu istiyor? Keşke ne dediğimi anlasaydınız. Hadi başlayalım.
Evet.
Ha, karada güçleri gidiyor. Yani şimdi...
Orada kal ufaklık.
Ben onları karaya çıkar.
Ne?
Suda o en sevdiğin şeyi yap.
Gerçekten mi? Harika, harika, harika. Bombalama!
Bu güzel anı hiçbir şey bozamaz artık.
Bırak, bırak.
Sudan çıkınca şirin oluyorlarmış.
Nihayet.
Ben senden çok özür dilerim. Eğer işine karışmasaydım ben sizinle durumu halledebilirdim.
Önemli değil. Belki inanmazsın. Ama filtre de işe çok yarıyor.
Teşekkür ederim. Sadece ikimizin yöntemleri farklı. Ben güvenli yolu seçiyorum. Sen de hızlı ve kendini kaybetmişçe bir yol seçiyorsun. Gerçekten yine aynı şeyi yaptı. İmdat! Tahmin edeyim saatin çok ısındı ve çalışmıyor.
Bu da neydi? Her neyse iştahım kaçtı.
Aa, hepimizi yiyecek.
Sessizlik yemini buraya kadarmış.
İmdat! Onu sakin tutan iki şey vardı. Bizim sessizliğimiz ve tapınaktaki kristaller.
Kristaller onu sakinleştiriyor demek. İşte buna bir çözümüm var.
Aa, bekle. Her zaman böyle aceleci mi davranır?
Her zaman.
Hey, ateş nefesli şey. Biraz oyun oynayalım mı?
Elmaslar ejderhaların en büyük düşmanıdır. <clears throat> Teslim oluyor musun? Güvenin bana, halledeceğim bunu. Unutmuşum. Ateş soluyor bunlar. İşte bunu diyorum. Elinden geleni yap koca olan. Evet. Peki. Belki de yalnızca küçük bir ihtimal ama benim biraz yardıma ihtiyacım olması mümkün tabii. Şimdi okuma zamanı mı?
Tomo Sali Korotila. Tomo Sali Korotila.
Pek takı kullandığım söylenemez.
Auran yeşil mermerden oluşuyor. Doğru enerjiyi içinden geçirip yansıtabilirsem ejderin aurasını durdurabiliriz.
Evet, onun tek kelimeyle durulmaya ihtiyacı var.
Rahatlamalısın. Kristallerin işlevini görmesine izin ver. Otur ve yavaş yavaş nefes alıp ver.
Denerim, yani her gün oturuyorum sonuçta.
Tomo Sali Korotila.
Tomo Sali Korotila.
Tomo Sali.
Bunlar işe yaramayacak.
Ben, bize güvenmek zorundasın. İşe yarayacak.
Kendini bul ve sakin ol. Huzura teslim ol.
Al sana şşş. İşte bu. Kim en iyi? Benim. Ben en iyiyim. <laughs> Pekala, bu koca çocuğu yatağına geri götürelim. Ah, huzur budur işte.
Uyuşuk ejderimizin uyku vakti gelmiş. Sizi bir daha asla rahatsız edemez.
Bu demek oluyor ki artık sessiz olmamıza gerek yok.
Yaşasın!
Yaşasın!
Evet, yaşasın!
Yaşasın!
Bugün iyi iş çıkardınız çocuklar.
Evet, çok teşekkür ederiz.
O bohem kıyafetleri nereye gitti? Neler oluyor burada?
Ejder'in sakince uyumasını sağlamak topluluğun tek sorumluluğuydu. Artık Ejder sonsuza dek uyuyacağına göre biz de kendi hayallerimizin peşinde koşabiliriz.
Mesela?
Ben avukat Esther Van Stevens 3, yani avukatlığa geri dönüyorum. Tanıştığımıza çok sevindim. Yani bunları alın, yolda yersiniz.
Ah, çekici gelene kadar 7 saatimiz kaldı.
Belki ben yardımcı olabilirim. İnternetten tamir dersleri alıyordum. Marşa bas.
Yardımın için minnettarız.
Muhteşemsin parlak yıldız.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Evet çocuklar, sessizlikle ilgili bir şeyler öğrendiniz mi?
Tabii. Bu çok bilmişten daha fazla şey öğrendiğim kesin.
Öyle olmadığına bahse girerim.
Kabul, iki katı ya da hiç.
Aynen iki katı ya da hiç.
Bu yolculuk çok uzun olacak.
Sen basit bir kopyasın. Gerçek olsan asla böyle yapmazdın.
Nasıl karşı koyuyorsun?
Hey! Ateş böceği!
Sen!
Ne yaptığını sanıyorsun?
Sadece kuzeninin hayranlığını emiyorum. Beni nasıl durduracaksın acaba?
Öğrenelim istersen.
Büyük laf ettin ufaklık. Ama kiminle uğraştığına dair en ufak bir fikrim bile yok.
Bence var. Sen hayranlarının hayranlığıyla beslenen bir çeşit enerji vampirisin. Ve beş para etmezsin.
Vay canına. Tam isabet.
İnsan uzun süre bu işin içinde olunca...
Çok komik. Bence emekli olma vaktin gelmiş senin. Aa!
Asla olmaz. Hem de tam işler kızışıyorken. <laughs>
Aa! Bu kadar mı yani?
Sadece ısınıyorum.
Yine mi aynından? Acınacak haldesin. Daha iyisini yaptı. <gasps>
Sıcak tekme!
Aa! Film yıldızını nasıl incitirsin sen?
Bay Morningstar, yardım ister misiniz?
Ufak bir atıştırmalık alırım.
Dur yapma! Serdar!
Kıpır diyemiyorum.
Sana teşekkür etmeliyim. Böylesine beslenmek için bir nedenim olmamıştı hiç. Ama şu an kendimi müthiş hissediyorum. Ha! Ha!
Kayıt, sen kayıtta mısın? Şu anda. Olamaz.
Ah, daha çok besin. Ben seni aşarım çocuk. Şimdi buradaki herkesin gücünü emeceğim.
Çekime devam.
<laughs>
İnsanların enerjisini emdiği sürece ona dokunmam imkansız.
Onun hayranlarını çalmazsan tabii.
Bu denemeye değer.
Evet, evet.
Ha, hey millet, bana bakın. Ha, Michael güç emiciden çok daha havalıyım değil mi? Ha? Ve ateş.
Etkileyici. İtiraf edeyim, bunu azıcık hissettim ama...
Vay canına, bana bakın, bana bakın.
Vay canına, şu ateşli çocuk muhteşem. Dostum, ateş topu çok havalı, öyle değil mi?
Ne yapıyorsun? Güç kalkanım. Aa! Git buradan. Git kendi hayranlarını bul.
Yok, seninkileri alacağım.
Hayır.
Ha, işte bu.
Ateş çocuk bir harika.
Vay canına, işte bu. Bastır ateş çocuk.
Evet, harika.
Bravo,
Canımı yaktın seni ahmak. Seni bir elime geçirirsem... Ah, elim, hayır.
Teşekkür ederim, size minnettarım hayranlarım benim.
Onlar benim hayranlarım. Onların hayranlığı yüzyıllardır beni yaşatıyor. Hayranlarımı elimden alamayacaksın.
Işığın sönmek üzere Morningstar. <laughs> Harika. Seyirci bana bayıldı.
Harika işte ben.
Yıldız olmayı böyle iyi taşıyacağımı kim bilirdi?
Hepiniz ona mı hayransınız şimdi? Bu sahtekara mı?
Gitsek iyi olacak.
Hayır hayır, çekmeye devam et.
Yıldız benim! Aa! Aa! Aa!
Bakar mısınız? Bay Morningstar'ı temsil ediyordum ben ve sizinle bir anlaşma yapmak isterim. Işığınızı sevdim. Reklamlarda oynarsınız, filmlerde, sayısız dizide.
Hayır, teşekkür ederim.
Evlat, yıldız olmak istemiyor musun sen?
Ne? Onun gibi mi?
Makyaj. Biri makyajımı tazelesin.
Hayır, teşekkür ederim.
O zaman şu elmas kafalı adamla iletişim kurabilir miyiz?
Ben harikaydım.
Kim derdi film işinin böyle heyecanlı olduğunu? Sanırım bundan önceki iki filmi de izleyeceğim.
Bence izleme büyük baba. Kitaplar daha iyiydi.
Pekala, siz ikiniz plaja gitmek istiyor musunuz şimdi?
Evet, plaja gidelim, plaja gidelim.
Ben Tennyson. Seni elime geçireceğim.
Michael, Bay Morningstar, başkalarının söyledikleri umurumda değil. Bir imzanızı alabilir miyim?
Tabii. Hayranlarım için her şeyi yaparım.